Sayın Fırat Görgel'i takdim ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Sayın Valim, saygıdeğer milletvekilim, kıymetli şehit ailelerimiz, gazilerimiz, çok kıymetli aziz hemşerilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün milletimizin iradesine, demokrasimize ve bağımsızlığımıza kasteden 15 Temmuz hain darbe girişiminin 9. yıl dönümündeyiz. O karanlık gecede 253 vatan evladımız istiklal ve istikbalimiz uğruna canlarını feda ederek şehadet mertebesine ulaştı. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum. 15 Temmuz her şeyin ötesinde bu milletin cesaretiyle, inancıyla, imanıyla tarihe yeniden yön verdiği bir diriliş destanı olmuştur. Cumhurbaşkanımızın milletin üstünde bir güç tanımadım çağrısıyla topyekün çıktığımız Kahramanmaraş'ımızın ve ülkemizin tüm meydanlarında, vatanımızın her bir şehrinde hemşehrilerimizle birlikte elhamdülillah güveni hep beraber tesis ettik. Çünkü biz Maraş bize mezar olmadan düşmana gülizar olamaz anlayışını şiar edinen ecdadın torunlarıydık. O geceden sonra Cumhurbaşkanımızın yeni çağrısına kadar bu millet meydanlarda bekledi. Tuttuğumuz nöbetler bu milletin darbecilere karşı dik duruşuydu. Darbeci FETÖ mensuplarının korkulu rüyası oldu bu millet. Aziz milletimizin sinesinden çıkan bu büyük duruş sadece Türkiye'nin değil, bütün mazlum coğrafyalarında umudu olmuştur aynı zamanda. Bizler de böyle bir şehrin evladı, böyle bir milletin evladı, bu aziz milletin bir ferdi olmaktan her zaman şeref duyuyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, asrın felaketinin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta da hep beraber bu sürece omuz veriyoruz. Kahramanmaraş olarak verdiğimiz bu mücadele aslında bizim ilk imtihanımız değildi.
12 Şubat ruhunu içerisinde barındıran, İstiklal Madalyası'nı göğsünde şerefle taşıyan bu kadim şehir bir asır evvel olduğu gibi 9 yıl önce de aynı kahramanlıkla vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı için adeta göğsünü siper etti. Her ferdi kahraman olan hemşerilerimizle birlikte Allah'a şükürler olsun el ele verdiğimizde aşamayacağımız hiçbir engelin olmadığını hep beraber gördük. Yaptığımız her şey hem 15 Temmuz şehitlerimize hem de bu topraklara olan borcumuzdur aslında. Değerli hemşehrilerim, tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de son sözü iman söyler, irade söyler ve millet söyler diyoruz. Ve bizler biliyoruz ki birlik varsa dirlik vardır. İnanç varsa zafer vardır. Millet varsa gelecek vardır. Kahramanmaraş varsa Türkiye vardır ve ilelebet varlığımız daim olacaktır. Bu vesileyle başta 15 Temmuz şehitlerimiz olmak üzere vatanımız uğruna hayatını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor. Gazilerimize minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Yüce Allah'tan niyazımız bu milleti bir daha böylesi imtihanlarla sınamamasıdır. Bayrağımız göklerden inmesin. Ezanımız minarelerden susmasın. Vatanımız ebediyen payidar olsun. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz kutlu olsun diyorum.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel de konuşmalarını yaptı ve yerlerine oturdu.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e teşekkür ediyoruz efendim konuşmalarından ötürü.
Sayın Vali ve milletvekilleri de protokolden konuşmalarından dolayı tebrik aldı.
Şimdi konuşmalarını yapmaları üzere şehrimiz Milletvekili Sayın Ömer Oruç Bilal Debgici'yi takdim ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Sayın Valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli şehit ailelerimiz, gazilerimiz, şehrimizin değerli protokolü, basınımızın güzide temsilcileri ve 15 Temmuz destanını elleri, yürekleriyle yazan kahraman hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, sevgi ve en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
15 Temmuz 2016 gecesi bu necip millet darbecilere, cuntacılara, vesayetçilere fırsat vermeyerek can siperhane bu eşsiz vatanı savunmuş, Türkiye'nin artık eski Türkiye olmadığını göstermiş, demokrasiye olan inancını perçinlemiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla sokaklara dökülen bu aziz millet, kahraman güvenlik güçlerimizle birlikte bir olarak devletimizin farklı kademeleri arasına sızmış hainlere dur demiş, kahramanlıkla yoğrulan yurdumuzu kanlarıyla sulamış, bize bu toprakları yurt eden ecdadımızın ruhlarını incitmemişlerdir. Darbeden medet umarak Türkiye'ye diz çöktürmek isteyenler görmüşlerdir ki bu milletin inancının üzerinde hiçbir kuvvet yoktur. Okyanus ötesinden beklentileri olanlar, Türkiye'yi dışarıdan yönetiriz diyenler görmüşlerdir ki bu millet esarete boyun eğmez. Uçakla, silahla, topla, tüfekle bu milleti korkuturuz, bezdiririz diye düşünenler hatırlamıştır ki bu aziz milletin İstiklal Marşı korkma diye başlamaktadır. Bizler bu aziz milletin fertleri olarak demokrasiye, hukuk devletine, milli iradeye bağlılığımızı devam ettirerek müreffeh yarınlar için var gücümüzle çalışacağız. Daha güçlü bir Türkiye hayalini gerçekleştirmekten bir adım geri durmayacağız. 15 Temmuz gecesi bu direnişe katılan her bir şehidimizin, her bir gazimizin ve her bir bireyin ayrı yaşanmışlıkları vardır. Ama hepsi birbirinden değerli ve anlamlıdır. Ortak bir direniş ruhuyla tarihin altın sayfalarında yerini almıştır. O gecede çocuklarımı ümmete emanet ederek evinden çıkıp şehadete koşan Halil Kantarcı'nın şu sözleri Türk milletinin şehadete olan inancını göstermektedir. Düşünsene şehit olmuşsun. Aleyhine tüm söz ve davranışlar derdest. İhtirasların buhar, büyük kaygıların duman, her şey bir anda tamam olmuş. Ömer Halis Demir'e, Erol Olçak'a, Halil Kantarcı'ya, hemşerimiz Niyazi Ergüven'e, o gece şehit verdiğimiz 253 vatandaşımıza, kahramanımıza ve binlerce gazimize selam olsun. Kabirleri nur, mekanları cennet olsun. Hani derler ya, unutursak Kalbimiz kurusun. O gece Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla bu Hazirun 9 yıl önce Kahramanmaraş'ın sokaklarına indi, Türkiye'nin sokaklarına indi ve ülkesini savundu. Bu şehir kahramanlığın ne demek olduğunu uzunca bir yıllardır her 12 Şubat'ta kutlardı ve 15 Temmuz'da da belki yılda 2 defa bunu anmak, bugünü kutlamak nasip oldu. Rabbim bizlere bir daha böyle anlar yaşatmasın, bizleri böyle acılarla sınamasın. Zaferin adı Türkiye. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz kutlu olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Evet sayın seyirciler, Kahramanmaraş Milletvekili Ömer Oruç Bilal Debgici de konuşmasını yaptı ve şu anda protokoldaki yerini aldı.
Teşekkür ediyoruz. Milletvekilimiz Sayın Ömer Oruç Bilal Debgici'ye konuşmalarından ötürü. Efendim şimdi konuşmalarını yapmaları üzere şehrimiz valisi Sayın Mükerrem Ünlüer'in teşriflerini arz ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Sayın Milletvekilim, saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanımız, protokolümüzün kıymetli üyeleri, değerli basın mensuplarımız ve her bir ferdi kahraman olan aziz hemşerilerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Aziz hemşerilerim, bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün yıl dönümünde milletçe tek yürek olarak vatan ve hürriyet uğruna verilen destansı mücadelenin onurunu bir kez daha yüreğimizde hissediyor, aynı inanç ve kararlılıkla kenetleniyoruz. 15 Temmuz 2016 gecesi FETÖ terör örgütü tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişimi yalnızca demokrasimizi ve milli irademizi değil, aynı zamanda milletimizin istikbalini ve çocuklarımızın yarınlarını da hedef almıştır. Ancak bu alçak teşebbüs aziz milletimizin sarsılmaz duruşu ve iman dolu yüreğiyle bertaraf edilmiştir. O gece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın cesur ve dirayetli liderliğinde Kahramanmaraş'ımız başta olmak üzere yurdun dört bir yanında milyonlarca vatandaşımız meydanlara akın etmiş, bayrağına, iradesine ve istikbaline sahip çıkmıştır. Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz Sütçü İmam'ın izinden giderek kurtuluş mücadelesinden aldığı ilhamla bir kez daha tarih yazmış, demokrasimizin yılmaz neferleri olarak sokakları, caddeleri vatan nöbetine çevirmiştir.
Şehitlerimizin kanlarıyla sulanan bu kutsal topraklarda 15 Temmuz gecesi yeniden bir diriliş yaşanmış, bağımsızlığımızın bedeli bir kez daha ödenmiştir. Gazilerimizin cesareti ve milletimizin asil duruşu sayesinde Türkiye Cumhuriyeti o karanlık geceden güçlenerek çıkmıştır. Bugün bizlere düşen en önemli görev o gece sergilenen birlik ruhunu yaşatmak, şehitlerimizin aziz hatırasına sadakatle sahip çıkmak ve her türlü tehdide karşı aynı iman ve kararlılıkla dimdik durmaktır. Çünkü zaferin adı Türkiye'dir. Bu vesileyle başta 15 Temmuz şehitlerimiz olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyor, gazilerimize sağlık ve huzur dolu bir ömür diliyorum. Allah bu millete bir daha 15 Temmuz gibi imtihanlar yaşatmasın inşallah.
Evet sayın seyirciler, Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer de konuşmalarını yaptı programda.
Açık mı? Sayın Valimizi göndermiyoruz. 15 Temmuz'larda efendim şöyle gelelim, buyursunlar. 15 Temmuz'larda Kahramanmaraş'ımızda geleneksel hale gelen bir sancak koşusu var. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz bünyesinde özellikle engelli sporcularımızın eliyle elden ele 100'er metrelik koşular halinde sancağımız teşrif buyurmuş. Sancağımızı alalım, sancağımızı Sayın Valimize teslim edecekler. Buyursunlar efendim. Hocamızın nezaretinde sancağımız geliyor.
Evet sayın seyirciler, Gençlik Spor İl Müdürü Yasin Özdemir
Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, buyursunlar efendim.
şu anda sancak geldi. Şehrimizin valisi Sancar, Milletvekili Ömer Oruç Bilal Debgici ve Fırat Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'le birlikte teslim aldı.
Evet, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Sayın Valimi, protokolümüzü uğurluyoruz. Sancağımızı teslim aldık efendim.
Evet.
Her şey onun için, her şey o yere düşmesin diye.
Protokolde ayak sancak törenini karşıladı. Şu anda.
Sayın Valim, değerli